Böylece Sultan Abdülaziz ve sonrasında Sultan Abdülhamid'i İtalya'daki gelişmeleri ihmal ettiklerini veya başka bir deyimle hata ettiklerini görüyoruz. Sonuç ise İtalya'nın devletlerinin çöküşüne yol açtı. Dikkat edin, İtalya ile Osmanlı Devleti arasında bir sınır komşuluğu yok. İtalya daha sonra güçlendi ve imparatorluk olmaya karar vererek işgaller yapmaya başladı. Peki neresi müsaitti? Bakalım. Bu 1900 senesine ait Osmanlı Devleti'nin haritası. Yani 119 yıl öncesine Sultan II. Abdülhamit dönemine ait bir harita. Gördüğünüz üzere burada Osmanlı Devleti ve Osmanlı Devleti'nin başkenti İstanbul'u görüyorsunuz. Toprakları bugün Türkiye olarak bilinen Anadolu, Gürcistan, Ermenistan ve bu bölgedeki Irak, Şam, Filistin ve bugün Suudi Arabistan olarak bilinen Hicaz, yine burada topraklarını Suudilerin işgal ettiği Hail veya Al Reşit emirliğini kapsıyordu. Bu bölgedeki Hail halkı çok gayretli ve Osmanlı Devleti ile müttefik idiler. Buradaki Kuveyt bu dönemde İngilizlerle ittifak yapmaya başlamıştı. Yine Kıbrıs Osmanlı Devleti toprağı idi. Girit Adası düşmeden önce Osmanlı toprağı idi. Basit bir sebepten ötürü 1900'den önce Yunanistan'a teslim edilmişti. Burada haritada hata var. Mısır bu dönemde Osmanlı Devleti'nin bir parçasıydı. Fakat İngiliz işgali altındaydı. Görünüşte hükümet Osmanlı'ya ve Sultan II. Abdülhamid'e bağlıydı. Ancak gerçekte ise ülkeyi İngiliz işgalcileri yönetiyordu. Tam olarak Körfez ülkelerinde izlediğimiz durum gibi. ABD ordusu Körfez ülkelerini işgal etmiş fakat zahirde devletçikler, Dışişleri Bakanı, Meclis ve kral vesaire yönetiyor gözüküyor. Fakat devlet diye bir şey yok ve hepsi işgal altında. Tüm Arap devletleri bugün işgal altında. Burada Libya'da Osmanlı Devleti'nin bir parçasıydı. Dikkat ettiyseniz Osmanlı Devleti ve Libya, Mısır'ın İngilizler tarafından işgal edilmesinden sonra coğrafi olarak bitişik kalmamışlardı. Osmanlı Devleti'ndeki genç kardeşlerimiz İtalya'da yaşanan gelişmelere pek önem vermediler. İtalya ise daha sonra Libya'yı işgal edecekti. İtalya'da çok şiddetli savaşlar meydana geldi. İtalya Libya'yı 1911 yılında işgal etti. Bundan 40 yıl önce 1871'de İtalya'da çok şiddetli iç savaşlar yaşandı. Türklerden, Kürtlerden veya Araplardan olsun. Osmanlı Devleti veya Libya'daki gençler İtalya'yı pek önemsemediler ve "İtalya bize uzak, İtalya'da kim ne ilgisi var?" dediler. Aslında bu İtalya nerede? Hatta bugün bile bir Libyalı gence sorsak, İtalya'nın başbakanı kim bilmez. Mısırlı gençlere "İtalya başbakanı kim?" diye sorsak bilmezler. Türk gençlerine sorsak bilmeyeceklerdir. Dikkatinizi çekiyor mu? Bizler Enver Paşa'nın yaptığı hataların aynısını tekrarlıyoruz. Bu bize şunu ortaya koyuyor. Bütün televizyonlardaki filmlerin ve dizilerin konusunun nasıl aşk, tutku, sevgi, şarkıcıların ve sanatçıların hayatları olduğunu anlıyoruz. Enver Paşa'nın hayatını anlatan veya İtalya'da ne olduğunu anlatan tek bir sinema filmi dahi bulamıyoruz. Hatta bugün bile Türkiye'de sokaklarda, Libya'da ne işimiz var? Libya uzak diyen sesleri duyuyoruz. O dönemde 1871 yılında ise Osmanlı Devleti'ni Sultan Abdülaziz yönetiyordu. Aynı şekilde Osmanlı hükümeti de İtalya'da gerçekleşen olaylarla ilgilenmedi ve İtalya uzak dediler. Bu gördüğünüz İtalya bu iç savaşlardan önce ne durumdaydı? İtalya Roma İmparatorluğu çöktükten sonra tarihi boyunca küçük devletçiklerden ibaretti. Burada, orada eyaletler, hepsi ayrı devletler. Şurada Roma, Papa'ya bağlı küçük devlet. Sonra bütün şehirler eyaletler halinde ayrı yönetimler. İtalya tarih boyunca parça parça devletçikler halindeydi. 1871 yılında Masonlar geldi ve İtalya'yı birleştirmek için savaşlara önderlik etti ve İtalya birleşti. İşte bundan sonra İtalya masonları şurada ve burada merkezler açmaya başladılar. Özellikle de Selanik'te merkez açtılar. Selanik şehri bugün Yunanistan'ın elinde. Selanik şehri nüfusunun yarısı Yahudidir. Diğer yarısı ise Müslümanlar ve Hristiyanlar arasında dağılır. Bunun sebebi ise Yahudiler İspanya'dan geldiklerinde Selanik'e yerleştiler. Bazı kimseler Osmanlı Devleti'nin Yahudileri kabul etmesiyle hata yaptığını söylüyor. Aslında bu söz yanlıştır. Çünkü bugün yolda yürüdüğün zaman birinden kan geldiğini görsen onu kurtarıp hastaneye götürürsün. Sonra bir bakmışsın bu kimse yahudi çıkmış. Daha sonra evlenip çocukları dünyaya gelse ve oğlu seni öldürse daha sonra. Sokakta ben yaralıyı kurtarmakla hata yapmışım der misiniz? Doğal olarak hayır. Yahudiler ilk başta Osmanlı Devleti'ne hizmet ettiler. Daha sonra ise düşmanca tavır aldılar. Fakat bu başlıca ayrı bir konu. Ancak Selanik önemli bir konudur. Çünkü Selanik bugün Yunan toprağı olmasına rağmen bugünkü Türkiye'nin şekillenmesinde önemli rol oynamıştır. İtalya'daki Mason mahfilleri buradaki Balkan bölgelerinde Mason locaları açmaya başladılar. Balkan bölgesi Tuna Nehri'nin güney bölgesidir. Bulgaristan'ı, Sırbistan'ı ve Tuna'nın güneyini kapsar. Balkanlar 400 seneden fazla İslami bölgeydi. Bu Mason örgüt gelişti ve birçok Türk subayını kendi içine kattı. Enver Paşa'nın kendisi Mason örgütü üyesi değildi. Ancak Sultan Abdülhamit'i azleden teşkilatın içinde bulunuyordu. Daha sonra bu durum Osmanlı Devleti'nin çözülmesine yol açtı. Bununla ilgili ayrı bir bölüm yapacağız. Burada Osmanlı Devleti çok pahalı bir bedel ödedi. Çünkü İtalya'da yaşanan gelişmeleri önemsemedi. İtalya uzak ve birbirleriyle savaşıyorlar dedi. Kıt fikirli siyasetçilerin düşüncesi şöyledir. Herhangi bir siyasetçiyi, devlet başkanını, hükümet veya parti başkanını devleti yönetirken gördüğünüzde ve hatta kendisine komşu olmayan bir ülkede ateşin çıktığını görse bizle alakası yok der. Şunu bilin ki, böyle kimseler yönetimi devraldıklarında sonuç yönettikleri devletin yıkımı olacaktır. Böylece Sultan Abdülaziz ve sonrasında Sultan Abdülhamid'i İtalya'daki gelişmeleri ihmal ettiklerini veya başka bir deyimle hata ettiklerini görüyoruz. Sonuç ise İtalya'nın devletlerinin çöküşüne yol açtı. Dikkat edin, İtalya ile Osmanlı Devleti arasında bir sınır komşuluğu yok. İtalya daha sonra güçlendi ve imparatorluk olmaya karar vererek işgaller yapmaya başladı. Peki neresi müsaitti? İngilizler Mısır'ı işgal etmiş. Fransızlar ise Tunus'u işgal etmiş. Sadece Libya çölleri kalmış. İtalya Roma İmparatorluğunu tekrar diriltmek için 1911'de Libya'ya gelip işgal etmeye karar verdi. Libya'nın işgali ayrı bir konu. Peki ne olmuştu? Osmanlı devletindeki subaylar ve bu subaylar içinde de Enver Paşa vardı. Doğal olarak Osmanlı hükümeti halkın gazabından ve ona karşı devriminden çekiniyordu şu derece ki bu dönemdeki Osmanlı hükümet yetkililerinin hatıratını okuduğunuzda şöyle derler Osmanlı devleti güçlü iken ordu yenildiğinde Osmanlı sultanı ordu komutanını öldürürdü hatta onlar kargaşa halinde şöyle derlerdi Libya'nın düşmesine neden olan başbakanın da katledilmesi gerekir fakat o öldürülmedi ve sadece istifa etti Kısaca yeni hükümet göreve geldi ve bu hükümette Mahmut Şevket Paşa isminde savaş bakanı vardı. Mahmut Şevket Paşa Osmanlı devletinin yıkılmasına sebep olan en büyük sebeplerden biridir. Kendisi aslen Bağdat'tan ve Iraklıdır. Osmanlı devleti yıkıldıktan sonra kardeşi Irak'ta başbakan olacaktır. Halkın bu şiddetli öfkesine rağmen başlarında Enver Paşa'nın olduğu bir grup gayretli Osmanlı ordusu subayı. Enver Paşa o dönemde sadece 28 yaşında yaşı genç bir subaydı. Eşi Osmanlı ailesinden bir hanımdı. Savaş Bakanı Mahmut Şevket Paşa'ya giderek Libya'ya gidip savaşmak istiyoruz dedi. dedi. Menşede Paşa ona devletin şu anda durumu zor vesaire dedi. Enver Paşa ve beraberindeki gayretli subaylar ise niyetlerinde ısrarcı oldular. Savaş Bakanı Mahmut Şevket Paşa'nın ise onun ümidini boşa çıkarmaya çalışmaktan başka yapacak bir şeyi yoktu. Ona şöyle dedi: "Araplar sana ihanet edecektir ve senin elbiseni soyup üzerinde ne varsa çalacaklardır." Enver Paşa ise ona şöyle cevap verdi: "Gidip İtalyanlarla savaşıp ülkemi savunacağım. Dikkat edin o dönemde. Bugün insanları şöyle derken görüyoruz başını dik tut, sen Libyalısın. Başına Libya haritasını koyarak, bu benim ülkem diyor. Bir başka Mısırlı ise, Mısır haritasını göstererek, bu benim ülkem diyor. Bir diğer Türk ise, Türkiye haritasını göstererek, bu benim ülkem diyor. Fakat o dönemde ise, bu düşünce asla kabul edilmezdi. Çünkü onun ülkesi, Balkanlar ve Bosna Hersek'ten başlayıp, Şam ve Hicaz'a kadar toprak benim vatanım idi. Yani Libya'dan bana ne, Mısır'dan bana ne, Türkiye'den bana ne, demiyordu. Böyle bir söz yoktu. Ona, "Libya'ya gideceğim ve ülkemi, vatanımı ve devletimi kurtaracağım. Ülkemizi işgal altında bıraktı diye utanmamıza müsaade etmeyeceğim." dedi. Mahmut Şevket Paşa onlara, "Tamam, o zaman Libya'ya gidin. Ancak Libya'ya sızma yapın. Osmanlı ordusu ismiyle girmeyin. Size sahte kimlikler ve pasaportlar düzenleyeceğiz. Libya'ya gizlice sızacaksınız ve İtalya işgaline karşı İslami direnişi organize edeceksiniz." dedi.